Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp destek verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler.
Bitcoin ekosistemi, insanların internet üzerinden birbirleriyle kurdukları özel bir bağlantıyla hayat bulan, merkezi olmayan, yani herhangi bir devlet ya da şirket tarafından kontrol edilemeyen ilk para sistemidir. Temeli yüzlerce insanın bilgisayarlarında çalıştırdığı açık kaynaklı bir programdır. Bu bilgisayarlar Bitcoin için tasarlanmış olan ve tüm Bitcoin işlemlerini içinde barındıran bir blok defter için zorlu kriptografik hesaplamalar yaparlar. Bitcoin parasal transferlerinizde banka ve kredi kartı işletmeleri gibi aracı kuruluşlara olan ihtiyaçlarınızı ortadan kaldırır. Bir yere para göndermek için yüklü masraflar ödemek zorunda kalmazsınız. Bu sadece ucuz ve hızlı ödeme anlamına gelmez. Aynı zamanda bankalar devlet politikaları gereği ya da farklı sebeplerle parayı donduramayacağı için gerçek bir finansal özgürlük sağlar. Bitcoin'lerin sayısı başlangıcından itibaren limitlidir. Üretim mantığı ve kuralları gereği toplamda yirmi bir milyon Bitcoin'den daha fazlası üretilmeyecektir. Birçok insan Bitcoin'in gerçekten yüzyılın en büyük icadı olduğuna inanıyor. Çünkü değeri gün geçtikçe yükselmeye devam ediyor. Bu yükselişin devam edeceğine inananların sayısı her geçen gün arttığı gibi bunun daha başlangıç olduğunu söyleyenler de var. Bitcoin'in değeri her geçen gün artmaya devam ediyor. Bakın, geleneksel merkez bankaları büyük miktarda euro ve dolar bastıkça enflasyon oluşur ki bu da var olan paranın değerini yıldan yıla düşürür. Bu da ürünlerin ve hizmetlerin fiyatlarını arttırır. Bitcoin öngörülebilir olarak deflasyon yaratan bir ödeme aracıdır. Deflasyon sürekli olarak paranın değerini arttırır, böylece tüketim amaçlı borçlanmaya gerek kalmaz. Aynı zamanda paranın alım gücünü ve değerini korur. Bu öyle bir şey ki alacağınız şeyi almak için ne kadar beklerseniz büyük ihtimalle size daha az Bitcoin'e mal olacaktır. Çoğu insan çocuklarına istedikleri şeyler için tasarruf etmeyi öğretirken aynı zamanda gereksiz ve büyük miktarda para harcamayı da öğretir. Bitcoin paranın değerini korur. Bu nedenle de birçok insan tarafından iyi bir yatırım aracı olarak görülmektedir. Peki Bitcoin nasıl elde edilir? İnternette bulunan Bitcoin borsalarından istediğiniz miktarda Bitcoin alabilirsiniz. Ya da mağazanızdaki ürünleri Bitcoin ile takas edebilirsiniz. Son olarak kendinize özel bir bilgisayar ile Bitcoin kazıp çıkartabilirsiniz. Bu konudan biraz daha detaylı bahsetmekte yarar var. Her geçen gün Bitcoin madenciliği giderek daha da yoğunlaşıyor. Çünkü madenciler ve onların donanımları giderek büyüyor. Bunun sonucunda Bitcoin ağı internet dünyası üzerindeki en güçlü, en büyük ve saldırılması en zor ağlardan birisi olma yolunda hızla ilerliyor. Çoğu insan Bitcoin'in parasal sistemi değiştireceğine inanıyor. Tıpkı e-posta sisteminin iletişim alışkanlıklarını değiştirdiği gibi. Bu yeni ekosistem gerçekten teknolojik bir şaheser. Temelinde yatan teknoloji ile insan zekasının çok büyük problemleri nasıl çözebildiğinin açık bir kanıtı.
Benim tüm bu anlattıklarıma hemen inanmayın. Çünkü bu işin kolayına kaçmak olur. Bitcoin hakkında Wikipedia ve diğer kaynakları araştırın. Sistemi dikkatlice kendiniz öğrenmeye çalışın. Unutmayın, Bitcoin yeni para transfer imkanları sağlamaktan ve paranın gerçek değerini korumaktan çok daha fazlasını yapacak. Bu sistem internet üzerinde bulunan tüm dağınık bilgilerin güvenli bir şekilde sınıflandırılıp saklanmasını sağlayacak. Bu sistem matematik tabanlı şeffaf bir parasal ekonominin yanı sıra dünya politikasını ve bankacılığı yeniden şekillendirecek büyük bir düşünce. Bitcoin dünyayı değiştirmek üzere. Çünkü artık dünyanın değişme vakti geldi.